Bugün dersimizde açılar çalışacağız arkadaşlar. Bu bağlamda e, açılar geometrinin temelini oluşturmaktadır. Buna iyi dikkat etmenizi rica ediyorum, tamam mı? Daha önceki derslerimizde üçgenin iç açılar toplamını yüz seksen derece bulmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Evet. Mesela burası elli, burası yetmiş beş ise alfa nedir diye sorsam nasıl yapacağız bunu? Evet beyefendi, Mete.
Hocam elli artı yetmiş beş artı alfa eşittir yüz seksen.
Çok güzel, aferin oğlum. Tam benim istediğim gibi söylüyorum. yüz seksenden yüz yirmi beş çıktı, ne kalır? yüz seksen eksi yüz yirmi beş. Zaten bak yüz seksenden yüz yirmi çıktı, altmış beş çıktı, elli beş. Öyle kodlayın. Oldu mu? Evet, bunu hatırlayın. Şimdi başka bir örnek yapalım arkadaşlar. Mesela şöyle bir çalışma vardı. Hatırlayın. Burası kırk, burası yüz on. Alfa nedir? Soru bu. Şimdi bunları uzatıyorum. Bunu uzatıyorum. Burası kırk, burası kırk ya. Burası kırk, burası kırk. Şimdi burası da yetmiş, kırk, yetmiş daha yüz on. Soru bitti arkadaşlar. Anlaştık mı? Başka bir çalışma yapalım. Mesela bakın. Burası seksen, burası yirmi olsun. Burası açıortay olsun. Alfa nedir? Soru bu. Şimdi buna bakalım. Bu birinci kural neydi? Tutuyorum atıyorum da bir, paralelleri uzatırım. İki, keseni uzatırım. Doğru mu? Üç, paralel koldaki mevcut açıyı tutar, öbür paralele taşırım. Siz bunu hep bütün sorularda yapacaksınız. Tamam mı? O zaman bura yirmi ise şu açı kaç olmalı ki? Hani şu üçgeni görebiliyor musun? Bak. Şimdi düşün. Bu açı altmış olmalı ki yirmi, altmış daha seksen yapabilsin. O zaman buranın tamamı, şuranın tamamı kaç derece olmalı? yüz seksen. yüz seksenden altmış çıktı. yüz yirmi. ikiye böl altmış, ikiye böl altmış. Evet. Anlaştık mı? Tamam.
Hmm. Tamam. Şuraya çizelim. Şöyle yapalım. Buralar birbirine aynıysa alfa kaç derecedir? Evet. Bu D bir, D bir, D iki birbirine paralel. Bunları her seferinde söylemek zorunda değilim. Eğer şu işareti yapıyorsam paralel demek iki tane ok, tamam mı? Evet beyefendi. Aferin, bravo. Buradan bir çizgi çekiyorduk. Doğru. Buradan böyle iniyorduk. Doğru. O zaman bir, iki, üç. Bu beşgen. Bak şimdi bir, iki, üç, dört, beşgen. üç tane yüz seksene eşit. Doğru mu? Beşgen üç tane yüz seksene eşit. Doğru mu? O zaman doksan, doksan daha yüz seksen artı alfa, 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 üç alfa. O zaman ben bunların her birini üçe, üçe, üçe bölsem yüz seksen eşittir. Hani şu üç gidiyor. Eşittir. Ha, şey yapayım. altmış artı alfadan alfa eşittir yüz yirmi derece ediyoruz. Tamam. Teşekkür ederim beyefendi. Aferin sana. Başka bir yani soru çözelim. Tamam. Buralar açıortay. Burası yüz on derece ise alfa kaç derecedir? Soru bu. Şimdi burası A, burası A, burası B, burası B iken A, B yüz on, yüz seksen olduğundan A artı B yetmiş. Peki iki A artı iki B artı alfa. Bak şimdi. Neye eşitmiş olduğunu, A artı B'nin yetmiş olduğunu söylemiştik. O zaman şurası yüz kırk. Demek ki alfa da kırktır. Soru bitti. Oluyor mu?
Oluyor.
Aferin size. Heh. Başka benzer bir soru yazalım yavru ceylanlar. Bakınız.
Şunlar uzun olsun bu sefer. Şöyle bir açıortay çizelim. Şuralar açıortay, tamam mı? Şurada açıortay olsun. Burası değil de bu sefer şurayı verelim. yüz diyelim. O zaman x kaç derecedir? Buna bakacağız, tamam. Şimdi arkadaşlar A, A, B, B desem elbette A artı B seksendir. Bunu görebiliyorsunuz. Şimdi şey, buraya x demeyelim. Buraya P, buraya Q diyelim. O zaman yazıyorum şimdi. A, A, P neye eşit? A, A, P neye eşit? yüz seksen. B, B, Q neye eşit? yüz seksen. Bunların toplamı ne olmalı? üç yüz altmış olmalı. Doğru mu? Tamam. O zaman şimdi şunu söylüyorum. A artı B seksen ise iki A artı iki B ne? yüz altmış. Artı P artı Q eşittir üç yüz altmış. Bu çizikleri tahta kendi atıyor. Ben atmıyorum. iki A artı iki B yüz altmış. Q üç yüz altmış ise üç yüz altmıştan üç yüz altmıştan yüz altmış çıktı, ne kalır? iki yüz. P artı Q neymiş? Bu çizikleri ben uyuz oldum ya. Soruda hata vardı. Onu düzeltiyoruz. Şimdi burası kırk verirsin. Alfa nedir? Tamam mı? Şimdi dikkat edin. A, A, B, B. A artı B yüz kırk. iki artı iki B iki yüz seksen. üç yüz altmıştan iki yüz seksen çıktı seksen. Demek ki şurayla şuranın toplamı seksen. Öyle değil mi? O zaman bu alfa da yüz olur. Bir daha baştan anlatalım. A artı B artı kırk yüz seksen olduğundan A artı B yüz kırk. iki A artı iki B iki yüz seksen. üç yüz altmıştan iki yüz seksen çıktı seksen. Demek ki şu P ile Q'nun toplamı seksen. Bunların toplamı seksen ise alfa da yüzdür. Böyle kodlayın, tamam mı? Şimdi başka bir soru üzerinde duralım. Mesela şöyle bir çalışma var arkadaşlar. Bunu formülü de sorunun üzerinde vereyim, tamam mı? Hani ekstra formül vermeyin. Mesela önce şunu verelim. Şu ikisi açıortaysa unutmayın. Şu üçüncüsü de açıortaydır arkadaşlar. Yani iki tane açıortay varsa üçüncüsü de açıortaydır. Bunu bilin. Ve bu açıortayların kesim merkezi iç teğet çemberinin merkezidir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Açıortayların kesim merkezi iç teğet çemberinin merkezidir. Bak bu A B C üçgeninde, şimdi bu A B C üçgeninde B O, A O, C O açıortay doğrularıdır. Bu açıortay doğrularının kesim noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezidir. Bunu ileride sorularda gördükçe rahatlayacaksınız. Bakın, dikkat edin. Böyle bir üçgen verilsin. Burada iki tane açıortay çizilsin. Burası açıortay, burası açıortay. A B C üçgeni verilsin. Şekilde A B C üçgeninin B ve B O ve C O diye iki tane dış açıortay doğrusu verilmiş. Eğer bu söz konusuysa ki öyle, A O uzunluğu da açıortaydır. Yani şurayla şurada açıortay olmak zorunda arkadaşlar. Şurayla şurası açıortay, aynı özdeş açılar olmak zorunda. Ve ve tabii şunu da söyleyelim. Bununla beraber arkadaşlar bu şöyle yapalım. Çok büyük oldu. Şöyle olsun. Olmadı. Bu çemberi böyle yapamıyoruz. Şöyle yapalım o zaman. Normal bir kalem yapalım. Şöyle bir çember hayal edin. Bu çember burada, burada ve burada teğettir. Yani bu açıortayların, üç açıortayın buluştuğu nokta üçgenin dış teğet çemberlerinden birinin merkezidir. Ona da dikkat edin. Dış teğet çemberlerinden biri. Mesela dış teğet çemberleri deyince bu tarafta da bir tane dış teğet çemberi çizilir. Bu tarafta da çizilir. Üç tane dış teğet çemberi çizebilirim ben bir üçgenin. Üçgenin o zaman çemberlerini konu edersek şimdi hani konu buradan açılmışken bir üçgen çizelim. Çiz kardeşim. Ha. Bunları uzat kardeşim. Uzat. Şunları tamam uzat. Demek ki üçgenin her zaman bir iç teğet çemberi var. Bir tane dış teğet çemberi, bir tane dış teğet çemberi, bir tane dış teğet çemberi bunlar. Bir de üçgenin her zaman için, çirkin çizdiğim için özür dilerim. Hızlı anlatıp geçmek istiyorum. Bir de çevrel çemberi vardır. O zaman demek ki bir üçgenin bir, iki, üç, dört, beş tane çemberi vardır. Birisi iç teğet çemberi, üç tane dış teğet çemberi, bir de üçgenin çevrel çemberi vardır.
Üçgeni çevreleyen çember. Bu çemberlere de dikkat edin. Yani çember diyorum. Ne diyorum yani abi? Geçtik burayı. Şöyle bir alıştırma yapalım. Burası açıortay, burası açıortay, burası on iki. Alfa nedir? A, B, C, D, E, F arkadaşlar. Böyle verilsin. Şimdi burada ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi burası A, burası A, burası B, burası B olsun. Şimdi A B C üçgeninde, bak şimdi. A B C üçgeninde dış açı neresi görebiliyor musunuz? Bak. Dış açı, hani iki tane iç açı alfa artı iki A eşittir iki B midir? Bir dakika. Görebildiniz. Peki şuna bak şimdi. Şimdi buraya bak şimdi. A artı on iki neye eşit? A artı on iki B'ye eşit. Görebiliyor musunuz? Hani iki iç açının toplamı bir dış açıdır. O halde şurayı iki ile, şurayı iki ile, burayı iki ile çarparsam iki B iki B'ye eşit. iki A iki A'ya eşit. O zaman alfa da yirmi dörde eşit gelir. Anlaştık? Buna da dikkat edin bak. Bu kısımla ilgili hani zor sorular gelebiliyor arkadaşlar. Yani çok dikkatli olmanızı rica ediyorum, yani haberiniz olsun. Şekilde A B C üçgeninde arkadaşlar A D eşit B D eşit D C verilsin. Buna göre A açısı kaç derecedir? Soru bu. Şimdi bu soruyu yapalım. Şimdi ikizkenar üçgende burası alfa ise burası alfadır. Burası beta ise burası betadır. Doğru mu? O zaman büyük üçgenin açılarını toplarsam iki alfa artı iki beta yüz seksen olduğunda alfa artı beta ister istemez doksan olmadı mı? İşte yukarısı alfa artı beta zaten. Hani şuraya dikkat et. Şu açı alfa artı beta, demek ki A açısı doksan dereceymiş meğer. Oldu mu? Tamam.
Tamam. Başka bir soru yapalım. Nasıl yetişebiliyor musunuz yazan arkadaşlar? Oluyor mu? Ha? Tamam. Şimdi şöyle bir yamuk çiziyorum bakın. Böyle kocaman bir yamuk çizsem. Burası yetmiş beş. Burası da yirmi ise yamuk neydi? Alt tabanıyla üst tabanı birbirine paralel olan dörtgene yamuk denir. Böyle kalın yazınca daha mı iyi oldu size? Biraz şekiller de güzel çizebilsek değil mi? Şimdi akıllı tahtada şekilleri güzel çizemiyorum. Ha çizerim. Mesela şununla dümdüz çizerim. Doğru. Ama evet vakit kaybedebiliyoruz yani. O amaçla hani şey yapmıyorum hani. Bak iyi oldu ha. <laughs> Şimdi özenledik ya. Hemen lan diye çıktı. Git kardeşim şuradan. Git gözümüzün önünden. Yani güzel güzeli görünce çirkini daha çirkin gördüm. Hani değil mi? Yani öyle oldu. Şimdi burada sorumuzu da yazalım. Alfa nedir? Bak işte bak bak. Alfa nedir? Beta nedir arkadaşlar? Soru bu. Tamam. Alfa nedir? Beta nedir? Öyle olsun. Şimdi biz neydi? Paralelleri uzatırım. Hatırlıyor musunuz? Kesenleri uzatırım. Bak iyi düşün. Kesenleri uzatırım. Şu kesenleri uzattım. O zaman ne diyorum ben? Bak şimdi. Tikerim, açarım. Ben bunu hep yaparım. Burası yetmiş beş. Burası da yirmi midir? Bak. Hani yirmi yirmi yetmiş beş yetmiş beş. O zaman bunları yazarım. İyi de şurası yüz seksen değil mi zaten? Şurası yüz seksen. O zaman alfa yüz beştir. Tamam. E şurası da yüz seksen. O zaman beta yüz altmıştır. Bu kadar. Burada anlaşılmayan bir yer. Aferin size. Tamam. Başka bir soru çözelim.
Mesela bir paralel kenar versek. Şöyle bir paralel kenar versek. Çok büyük oldu ya. Şöyle bir paralel kenar versek. Bak şimdi. Burası yirmi ise burası alfa, burası beta, burası da teta olsun. Böyle bir paralel kenarda alfa, beta, teta'nın kaçar derece olduğunu nasıl bulacağız? Bakın. Bunları uzatırım. Tamam. Bunları uzatırım. Bunu da uzatırım. Burası yirmi ise burası yirmi, burası yirmi, burası da yirmi. Doğru mu? Tamam. O halde ben şunu söylemek istiyorum. Alfa yüz altmış. Tamam. Peki ben şimdi şu da kesen, hani onu da düşün. Ben şimdi bu yirmiyi tutsam ta buraya atabilirim. O zaman burada yirmi. yüz altmışı tutsam buraya yüz altmışı atarım. Demek ki alfa yüz altmış, teta yirmi, beta da yüz altmış. Bunu bize nasıl ezberlettiler? Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit dediler. Tamam, bunu da bilin ama bu benim yaptığımı da yapın yani. Hani onu da bilin, onu da bilin. Tamam. O pek zarar getirmeyecek size. Bir dikdörtgen yapalım mesela. Bakın. Bir dikdörtgen yapalım. Tamam. Şimdi dikdörtgenin köşelerini çizelim. Tamam. Şimdi mesela burası yirmi derece olsun. Acaba alfa nedir? Soru bu. Alfa alfa nedir? Soru bu. Tamam. Alfa nedir? Şimdi yazalım. A, B, C, D. Arkadaşlar sen söyle Recep.
Hocam e, D C kenarı doksan derece.
Bak şimdi Recep, A Recep. Bunları uzatacağız. Tamam. Önce ne yapıyormuşuz bu sorularda beyefendi? Evet, uzatıyoruz delikanlı. Uzattık. Şimdi uzattık ama şunu bir seçelim. Şöyle bir çık delikanlı. Ha. Şimdi keseni uzatırım. Bak şimdi. Keseni uzatıyorum şimdi, bak dikkat et.
Keseni uzattım. Bunu da şöyle tutalım. Şöyle taşıyalım. Tamam mı? Şimdi o zaman bak şimdi. Burası yirmi ise burası, ah pardon. Burası, dikkat et şimdi. Burası yirmi midir? Burası yirmi midir? Burası yirmi. Burası doksan ise hatta ha doksan, yirmi şuraya da yetmiş ha. Direkt bunu da yapabiliyorduk. Doğru. Ama biz olsun bu sayede buranın yirmi, buranın yirmi olduğunu bulduk. Buralarda dikdörtgende eşitse burada yirmi. Burası da yirmidir. Öyle değil mi? Hani bunları da bulmuş olduk. Daha iyi oldu. Şu açıda nedir? yüz kırk derecedir. Tabi bunun karşısı da yüz kırk derecedir. Bunları bulmuş olduk. Doğru mu? Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Zile beş dakika kala hani bana hatırlatabiliyorsunuz, serbest.
beş dakika oldu.
Ciddi misiniz? Tamam, o zaman burayı yazmak isteyen yazsın bak. Nasıl şimdi, iyi mi? Hadi bakalım. Görüşmek üzere öbür ders.